Sabaha kadar bekleyemem. Hemen Oruç'un evine varıp haber vermeliyim.
Üzgünüm, çıkamazsınız.
O ne demek? Anlamadım.
Babanızın emri. Her ne olursa olsun odadan çıkmamanızı söyledi.
Tamam. Tamam. Şunu kaldırmama yardım et o zaman. Gel içeri gel.
Peki.
Bu ara babamın emirlerini dinlemeye niyetim yok.
Döşeklerinizi hazır ettim. İstediğiniz vakit istirahat buyurabilirsiniz ağam.
Sağ olasın.
Birini mi bekliyordun?
Yok yengem.
Dur ben bakayım.
Bu saatte gelen hayra gelmez yenge. Dur ben açarım.
Senin ne işin var burada? Rezalet çıkarmak için geldiysen hiç vakti değildir.
Sen Oruç'un kardeşisin değil mi? Hızır.
Ben hazırım da sen kimsin hatun?
Bunları sonra konuşuruz. Şimdi çok daha mühim bir mesele var.
Neymiş bu mühim mesele? Gecenin köründe kapıma dayanıyorsun.
Eviniz baskına uğrayacak Despina. Buradan hemen çıkmanız lazım. Hadi. Hadi.
Bomboş burası.
Hiç olur mu yiğitler? Sizi hakkıyla ağırlamak için nevale alıp geldik.
Bakın, kısmetinizde bunlar var. Bak teki tek kaldı Hızır.
Sorma. O yüzden de kavganın tadı kaçtı.
O halde uzatmanın manası yok.
Haydi.
Haydi.
Midilli'deki köpek. Gemi faciasından sonra peşinden gelmiştir diye düşünmüştüm.
Muhakkak onunla bir irtibatı var bu işin. Ama kolay kolay av olmayacak belli ki.
Sabahtan beri diken üstünde durduk. Varıp gidelim Hızır. Gözümden uyku akıyor.
Uyursun Niko, uyursun. Yetimhaneye gideriz, kendine bir yer bulur, kıvrılır uyursun. Ama önce...
Önce ne Hızır, önce ne? Başka bir iş çıkarma kardeşim başımıza ya.
Niko, Ester'i bulmamız lazım. Madem Oruç ağam yok ortalıkta,